Merhaba, Şennur ben. Bugün Brno'ya gidiyorum. Brno, Çekya'daki ikinci en büyük şehir. Birincisi Prag zaten. Nüfusu yaklaşık dört yüz bin falanmış. Aynı zamanda dünyadaki en çok tarihi koruma alanına sahip olan ikinci şehir. Birincisi yine Prag. Česká Třebova'dan Brno bir saat falan sürüyor. Bir saat sekiz dakika sürecekmiş benim trenim. Aynı zamanda aslında Çekya'nın batısından Brno'ya gitmek isterseniz muhtemelen Česká Třebova'dan geçiyor olacaksınız. Örneğin benim trenim Prag'tan başlıyor, Avusturya'ya gidiyor. Ve Çek'te trenler, tren biletleri günlük oluyor. Aldığınız bir bileti aynı rotada ve aynı yönde tabii istediğiniz trende kullanabiliyorsunuz. O yüzden mesela Prag'tan Brno'ya giderken burada durup burayı da gezip, zaten aşırı küçük bir yer, daha sonraki bir trenle Brno'ya devam edebilirsiniz. Bugün başka bir Türk'le tanışacağım. Burada kalmış o. Brno'lu değil. O da oraya gelecek, orada buluşacağız. Ama o bayağı kalmış Çek'te, çalışıyor, iş bulmuş.
İstasyondan çıktık ve karşımıza ilk çıkan şey Türk kebapçısı. Tureçki kebap. Burada Christmas marketler kurulmuş. Gerçekten en çok görmek istediğim şeydi. Burası Aziz Peter ve Aziz Paul Katedrali. Çekler Petra ve Pavla diyorlar. Buranın özelliği normalde kiliselerde ve katedrallerde çanlar öğlen on ikide çalıyormuş. Ama buradakiler on birde çalıyormuş hep. Çünkü otuz yıl savaşları sırasında İsveçliler demişler ki öğlene kadar şehrinizi kuşatamazsak söz veriyoruz bırakıp gideceğiz. Brno'lular da on birde çalmışlar çanları ve İsveçliler de bırakıp gitmişler. O günden beri de geleneksel olarak on birde çalıyormuş hep. Burası şehrin yeni kısmı. Gezilecek pek bir şey yok. Hatta hiçbir şey yok. O yüzden bu tarafı gezmeyi planlamıyoruz. Sadece size göstermek istedim. Burası Masaryk Üniversitesi. Maalesef kapalı olduğu için buradan çekeceğim. Mendel çalışmalarını burada yapmış. Hatta bezelyelerini şu ağacın altında yetiştirmiş. Moravské náměstí'deyiz. Yani Moravyalılar Caddesi. Moravya Çekya'daki eyaletlerden biri ve Brno da buranın yönetim merkezi zaten.
Burası Mahen Tiyatrosu, Mahenovo Divadlo. Dünyada ampulle aydınlatılan ilk kamu binasıymış. Hatta planlarını ve tasarımını en son kendisi yapmış. Ama buraya görmeye yirmi beş sene sonra gelmiş.
Şu anda ısınmak için H and M'e girdik. Çünkü dışarıda restoranlar, kafeler falan kapalı. Ee, ve burada çekmek istedim çünkü kıyafetler aşırı pahalı. Yani söylüyorlardı da hiç gelip bakmamıştım daha. Ee, H and M hani H and M. Ya mesela şu kazak otuz euro. otuz. sekiz yüz doksan dokuz koruna. Yani hani neden? Gerçekten kıyafet işleri pahalı. Görmüş oldum. Söylüyorlardı. Biraz daha size bulmaya çalışayım. Şu an böyle yüzde elli indirim reyonundayım ve bir pantolon mesela üç yüz kırk dokuz kot. Şu yırtıklı. Gereksiz. Gereksiz bir pahalılığı var. Ama burada zaten insanlar böyle bence çok alışveriş yapalım, çok modaya uyalım takılmıyorlar. Prag falan biraz daha öyle olabilir ama genel olarak insanlar tutumlular zaten Çekya'da. Kıyafet konusunda özellikle. Sebebini daha iyi anlamış oldum. Biraz daha çekeyim size. İndirim olmayan normal reyonlara gideyim. Mesela şu pantolonlar beş yüz koruna. Şöyle dümdüz bir tişört yüz yetmiş koruna. Böyle.
Burası Narodni Divadlo Brno, National Tiyatrosu ve Orta Avrupa'nın en büyük tiyatrosuymuş. Şu an yürüdüğümüz cadde bana İstiklal'i hatırlattı. Taksim'i çok özledim. Burayı da çok beğendim. Çok güzel süslemişler. Bir de işte böyle İstanbul'u hatırlattı bana.
Burası da Namesti Svobody, yani Özgürlük Meydanı. Çok beğendim burayı.
Brno gezim bitti. Çok güzeldi. Christmas marketler kurulmuş ve gerçekten çok güzeldi. Çok beğendim. Böyle o yılbaşı havasını falan çok hissettim. Mesela geçen hafta Prag'da görememiştim onu çok. Böyle her yer kapalı falandı. Aslında şimdi her yer kapalıydı, böyle kafeler, restoranlar falan. Ama yine de böyle işte açıkta kahve standları, işte ne bileyim zaten her tarafı süslemişler. Çok güzel süslemişler her yeri falan. Çok beğendim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.